Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çalım sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar benim görevlerim var. Arkadaşlar görevleri yapacağım. Ve arkadaşlar şimdi tekrar oyna dediğimde arkadaşlar tekrar oynayıp arkadaşlar Brock'la bir maç kazanırsam arkadaşlar büyük kutu, mega kutu ve diğer ödülü hatırlayamıyorum. Onları açacağız arkadaşlar ve size karakter çıkarma taktiğini söyleyeceğim. İnşallah karakter çıkartırız. Amin. Hop öl bakalım, gel buraya. Arkadaşlar ben yanlışlıkla görevleri biriktirip yapacaktım. Yanlışlıkla düşman yok et görevi vardı biliyorsunuz. 24 düşman yok edip 500 jeton alıyordunuz. Yanlışlıkla onu yaptım El Primo'yla. Çift hesaplaşmada gaza geldim arkadaşlar. Öyle yok. Bir tane falan kalır videoda hallederim dedim arkadaşlar. Ama olmadı işte, yapamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla yaptım. Gel buraya. El Primo buraya gel. Hop hop hop. Dev roketleri sallarım. Pu. Ultili şey çıkmış. Durun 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 durun. Aha Shelly de var gerçekten. Durum 2. Durum 12-0 oldu da. Puh. Hop gördüm. Puf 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 puf. Evet arkadaşlar ve ben gerçekten fazla kupa kastım. 100 kupa falan kastım arkadaşlar. Neredeyse 1000 yani 2000 kupaya yaklaştık. Hayır, hayır öldürme. Öldürme, öyle bir şey yok. El Primo kafamıza atlaması yok mu? Pua. Nereye gitti lan? İlk defa ben böyle bir adam görüyorum. Adam intihar etti. Yeah. Ve pua. Çık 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 çık. Yelili yelili hoş niş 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 niş. Evet arkadaşlar hemen geliyorsunuz siz buradan. Hemen hemen koşuyorsunuz. Basın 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 basın. Hemen kod yerine geliyorsunuz arkadaşlar. Yazdığım gibi. Buraya 111 1 2 3 3 kere tıklıyorsunuz. Sonra profil Shelly, adı renginiz de beyaz. Sonra gelip açıyor. 5 yazdı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 5 yazdı. Büyük kutulardan Rico be, Rico. Yeah arkadaşlar. Rico çıkarttı. Come on. İşe yarıyor taktik. Çıkmadı be. Ama arkadaşlar olsun. Rico'muzu da çıkarttı. En çok kupa yapalım. Arkadaşlar hiçbir karakteri 7 yapmıyorum. 6 falan yapıyorum. Bir Rico'muz da çıktı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Önceki bölüm biliyorsunuz Penny çıkarttım. Ve şimdi Rico, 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 Rico. Nay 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 nay. <laughs> Evet arkadaşlar, Rico çıkarttık arkadaşlar. Ben karakter çıkartmayı umuyordum. Arkadaşlar böyle daha çok kupa, yani görevleri biriktirip şey yapmamı istiyorsanız, kutu açılımı yapmamı istiyorsanız bu video sizlerden arkadaşlar 2, hatta arkadaşlar 31 abone olduğumuzda hesap çekilişimiz var. <clears throat> 31 abone olduğumuzda arkadaşlar hesap çekilişimiz var. Hesap olacağım. Hesap bu arkadaşlar. Bu. Bu arkadaşlar hesap. Pardon. Bu. Hesap olarak bunu yapacağım. İki karakteri Max. Max'i var, El Primo'su var, Frank'i var. Bakın karakterleri sayıyorum. Max, Sprout, Mr. P, Frank, Gale, ondan sonra Edgar, sonra Ems, Bo, Rico işte ve en son karakter Tara arkadaşlar. Ben hesabı da bakın 11 saat önce girmişim en son. <laughs> Arkadaşlar ben burada video kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve de bay bay arkadaşlar. 31 abone olduğumuzda hesap çekilişimiz var. Tabii ki de o hesabı Umut'a vereceğim. Yani çekilişte kim çıkarsa arkadaşlar ona vereceğim. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.